Tekno Bilgi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir internetten para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yeni çıkan bir site arkadaşlar. Yeni çıktığı için şu an Play Store'da bunun uygulaması yok. Google üzerinden siteye giriş yapabiliyoruz ama yakında da bunun Google üzerinden uygulaması çıkacak. Yeni çıktığı için şu an. Çıkalı arkadaşlar bir hafta bile bile olmuyor sitenin. Görev para kazanabileceğiniz bir sistem. Açıklama kısmında sitenin linki var. Reklam geçip yükleyebilirsiniz ama öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu videoya beş like gelirse bu tür videonun devamını gelecek. Bildirimleri sakın açmayı unutmayınız arkadaşlar. Attığım videonun daha kendi haber drop daha kendi para kazanabilirsiniz. Şimdi sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ben siteye girdim. Siz, siz açıklama kısmında dediğim gibi sitenin linki var. Reklam geçerek siteye kayıt olabilirsiniz. Buradan şimdi kayıt ola basıyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı, e-mail adresinizi, şifrenizi, cinsiyet ve telefon numaranızı yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazın çünkü bir tane doğrulama kodu alacak. Doğrulama kodu gelecek telefonunuza arkadaşlar. Ve referans kodunuz benim açıklama kısmına bıraktığım referansımı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Burada ben robotlarıma basıyorsunuz ve siteye kayıt oluyorsunuz. Ben hemen site, siteye bir giriş yapıyorum. Evet, şu an girişe bastım. Siteye girdim arkadaşlar. Şu bir kapatayım şuradan. İnternetim biraz yavaş olduğu için biraz geç oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an site dediğim gibi görev para kazanma tarzında bir site. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar, çünkü bu sitede daha çok kazanabileceğiniz bir kısım var. Onu da anlatacağım size arkadaşlar. Burada çoğu kişi biliyordu, ben bilmeyenler için anlatıyorum. Burada bir tane görev seçiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz tane görev var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Ben ikincisi yaptığım görevleri göstereyim. Görevlerim kısmından girsin. Gördüğünüz gibi şu an üç tane görev yapmışım ve sıfır nokta otuz, sıfır nokta elli beş kuruş kazanmışım arkadaşlar. Yani bir lira. Ne kadar yeni görev şeye basacağım. Dediğim gibi buradan bir tanesini seçiyorsun. Mesela dizi yorum şu en baştakini seçtim arkadaşlar. Sadece ben örnek olarak gösteriyorum videoyu sizin nasıl yapacağınızı. Burada şurayı okuyorsunuz. Ne yapacağınız burada sizin yazıyor. Burayı dikkatlice okuyunuz arkadaşlar. Mesela YouTube görevi, YouTube abone ol filan yazıyor arkadaşlar. Şu an burada ne yapacağınız işte yazıyor. Okuduktan sonra görev sitene, siteye git diyorsunuz. Görev yapıyorsunuz. S S alıyorsunuz. S S alıyorsunuz yaptığına dair kanıt arkadaşlar. Kanıt aldıktan sonra buraya geri geliyorsunuz. Dosya seçten o kanıtı gönderiyorsunuz ve site o göreviniz on bir saat ile on iki saat arası, yani bir gün içinde onaylanıyor arkadaşlar. Sitenin yoğunluğuna göre bunu da bilgisini verin size. Tekrardan anlatıyorum. İlk seçtiğiniz görev, mesela bir görev seçtiğiniz, buraya dikkatlice okuyorsunuz. Burada ne yapacağınızı sizin yazıyor. Okuduktan sonra siteye gitti tıklıyorsunuz. Siteye gidiyorsunuz. Görev yapıyorsunuz. S S alıyorsunuz yaptığınızı dair. S S aldıktan sonra buraya geri geliyorsunuz. Dosya seçten buluyorsunuz ve size gönderiyorsunuz. Bir gün içinde onaylanıyor, onaylanıyor yaptığınız görev arkadaşlar. Buradan da bir çıkayım hemen. Burada şu an altı tane, iki, dört, altı, sekiz, on tane görev varmış arkadaşlar. Hepsini yapın ve videoda sonra hepsini yapacağım arkadaşlar. Bir de World of Tanks görevi varmış. Şu an maliyetlerini görebiliyorsunuz. Hepsi Biri sıfır nokta yirmi kuruş, sıfır nokta yirmi, on beş kuruş, elli kuruş, gördüğünüz yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Buradan da hemen çıkıyorum. Görev yayınla kısmı var arkadaşlar. Burada da siz görev yayınlayabiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. Burada görev kategorisini seçiyorsunuz. Bir sürü şu an burada kategori var. Hangisini yapmak istiyorsanız seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela Instagram görevi, Instagram görevin adını şeyin arkadaşlar başlığını, kaç kişi yapacağını, link, Instagram sayfana link yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Buradan da çıkıyor. Bir de rank paketi var dediğim gibi arkadaşlar. Buradan daha çok para kazanabilirsiniz. Nasıl şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada üyelikler, bronz üyelik, gümüş üyelik, altın üyelik ve elmas üyelik var arkadaşlar. Bunlardan ilk önce siteye buradan bir şey yapıyorsunuz. Nerede ödeme talebi şey kısmından bakiye yükle kısmında siteye bakiye yüklüyorsunuz arkadaşlar. Hangi üyeliği almak istiyorsanız. Mesela şu an kapatayım şunu bir arkadaşlar. Mesela bronz on T L yüklediniz, bronz üyeliği satın aldınız arkadaşlar. Satın aldıktan sonra yaptığınız görevin yüzde beş daha fazla alıyorsunuz. Yani bronz üyeliği aldığınız zaman yaptığınız bir tane görev yaptınız arkadaşlar. Onun yüzde beş daha fazla alıyorsunuz. Elmas üyelikte daha çok artıyor. Bunda bilgisi vereyim size. Elmas üyelikte yaptığınız görevin yüzde kırk beş daha fazla alıyorsunuz. Altın üyelikte yüzde yirmi beş daha fazla alıyorsunuz. Gümüş üyelikte de bir dakika yüzde on daha fazla. Burada yüzde beş zaten arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum hemen. Destek kısmında size aramadığınız bir yer ya da yapamadığınız bir şey anlamadığınız bir olduysa destek kısmını yazabilirsiniz. Ödeme talebi kısmına çoğu kişinin merak ettiği yer. Buradan hemen tıklayayım. Minimum beş para çekme limiti beş lira beş lira olunca arkadaşlar buraya çekebiliyorsunuz. I B A N üzerinden paranızı çekebiliyorsunuz. Yakında Papara yeni hal gelecek. Bunu da söyleyeyim size. Sitede yeni açıldı referans sistemi var. Bunu da anlatıyorum hemen. Şu linki kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladığınız zaman bunu bir arkadaşınıza atıyorsunuz. O arkadaş sizin linkinizde kaydolduğu zaman sizin referansınız oluyor ve yaptığı görevin yüzde beş daha yüzde on kar sizin oluyor arkadaşlar. Yani arkadaşın hiçbir şekilde eksilmiyor. yüzde on olarak size geri geliyor. Bunu da söyleyeyim size. Diğer kısımlara girmeyeceğim. Çoğu zaten burayı biliyorsunuzdur. Gece modu var, sadece onu göstereceğim. Gece modunda tıklayınca da siteyi size yapabiliyorsunuz. Buradan hemen kapatıyorum videoda olduğum için. Tekrar görev kısmına geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi site böyle görev yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız görev sesini alıyorsunuz ve dosya seçten gönderiyorsunuz. Çoğu kişi biliyordur. Ben sadece bilmeyenler için anlattım. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu video beş dakika gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Bu sitenin Telegram kanalı var arkadaşlar. İlk kayıt olduğunuz zaman zaten Telegram kanalında kayıt Telegram kanalına da kayıt olacaksınız arkadaşlar. Oradan da admin ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.